Evet, merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Pantarihizm'den hepinize selamlar. Bugün an itibariyle yeni bir format deniyorum. Artık bir dönemi, bir padişah dönemini olabilir ya da Haçlı Seferlerinden bir dönem olabilir, İnkılap tarihinden bir dönem olabilir. Tarihte en çok karşımıza çıkan soru olarak sorulmuş bir dönem kalıplarını kısa süre içerisinde ve en önemlisi kronolojik olarak anlatacağım bir seri hazırlıyorum. Ve bu serinin ilk videosu olacak. Hatalarımız olursa affola diyorum. Demek istediğimi uygulamalı olarak göstereyim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak başlangıç noktamı Fatih Sultan Mehmet dönemi. Kendime onu seçtim. En sevdiğim padişahtır. Şimdi arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet dönemini kronolojik bir şekilde incelemek istersek bakın. İlk olarak karşımıza çıkacak zaman dilimi olay İstanbul'un fethidir. Ben başlamadan önce not şeklinde çıkardım. Şimdi yazım iyidir, kötüdür, bu tartışılabilir. Hatam olursa affola diyorum. Devam ediyorum. Şimdi İstanbul'u fethetti Fatih Sultan Mehmet ki o farklı bir insan. Mesela Sabancı Üniversitesi'nden bir hoca vardır. Bayağı bir ünlü. Özgür Demirtaş. Onun bir videosu var. Der ki işte Fatih şu kapıdan çıkıp girse, örnek veriyorum günümüz şartlarında nasıl bir adam olurdu şeklinde. Önemli bir adam. Fatih İstanbul'u aldı. Akabinde sıradaki nokta Sırbistan arkadaşlar. Bakın Fatih Sultan Mehmet Sırbistan'daki birçok bölgeyi ele geçirdi fakat bir yer hariç Belgrad. Belgrad kimin döneminde ele geçirildi, fethedildi? Kanuni, unutma bunu. Şimdi Sırbistan'ı da aldı Fatih Sultan Mehmet. Onun kızıl elması Roma. Roma'yı ele geçirmek istiyorlar. Batı yönünde ilerleyecek. Ama önce doğuyu, yani kendi sınırlarını güvenlik altına almalı. Bu yüzden arkadaşlar bakın şimdi şuraya 3, dikkat et, beni takip edin lütfen. Yani Amasra'nın alınması, bakın Amasra'nın alınmasına X dedim. Devam ediyorum. Sinop ve Trabzon'un alınmasına X dedim. Trabzon alınmasına X dedim. Şurada 1475 Kırım'ın alınmasına X dedim. Arkadaşlar bu X'lerin hepsi 4X var ya, bak bu 4X. Gel buraya. Karadeniz'in yanına koy onu. Bak 4X. 4X orada. Yani bu hareketlerin hepsinin amacı Karadeniz'i Türk Gölü yapmak. Amasra'nın alınması akabinde Sinop'un, Trabzon'un alınması, en son Kırım'ın alınması arkadaşlar. Bunların hepsinin ortak amacı Karadeniz'i Türk Gölü yapmak bir. Fakat yine 1461'de Trabzon'un alınması ki Trabzon arkadaşlar orada yine Pontus Rum İmparatorluğu var. Pontus Rum Devleti var. Mora'nın bir üstünde var ya bak 1460 gördün mü? Gör orayı, yakala. Bak 1, 2 gördün mü rakamları işaretledim. Mora ve Trabzon'un alınmasının da bir sebebi var. O da şu. Bizans aldı adam. Ama ya Bizans bir daha canlanırsa? İşte Bizans'ın tekrar canlanmasını engellemek amacıyla bu adam Mora'yı almış, Trabzon'u ele geçirmiş arkadaşlar. Şey gibi düşün. Koronavirüste aşı vurulmak gibi düşün. Hasta olmayı engellemek için.
Evet, Fatih Sultan Mehmet'in kronolojik tablosuna bu şekilde devam ediyoruz. Ve geliyoruz 6 numaraya. 6 numara Eflak'ın alınması. Şimdi arkadaşlar Eflak, Boğdan, Teserapya bunlar bugünkü Romanya hattında önemli yerler. Batıya açılan kapıların bir uç noktasıdır. Eflak'tan sonra Fatih Sultan Mehmet'in yeni hedefi hemen akabinde 1463 yılında Bosna Hersek'in alınmasıdır. Daha doğrusu Bosna ve Hersek'in alınmasıdır ki Bosna Hersek'i alınca Sultan Mehmet Han, şöyle bir durum vardır. Bugün Boşnaklar Müslüman biliyorsunuz. Onların İslamiyet'e yönelmesinde Fatih döneminde dair birçok hikaye vardır. Çok güzeldir, enfestir ama maalesef konumuz o değil. Şu an sadece sınava yönelik bir çalışma yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan biraz daha not alayım diye yarıya kadar bırakmıştım. Önemli bir noktaya geliyorum. Dikkat. 1463, 1479 Venedik mücadeleleri. Özellikle denizde. Bu önemli. Arkadaşlar 16 yıl boyunca Venedik'te mücadele ediyoruz ki Fatih Sultan Mehmet Han dönemi. Bakın şöyle ben bir grafik yapacak olsam. Şimdi Fatih döneminin mesela şöyle Osmanlı denizciliği Karaseoğulları'na itibaren yükseldi, durakladı, yükseldi. Fatih dönemi ilk pik noktası arkadaşlar. Sonra bir tık daha böyle gider. Kanuni zirve noktasıdır. Sonra biliyorsunuz gider gider düşer. Baktığınız zaman bu pik noktası, bakın ilk pik noktası, ilk güç noktası Fatih dönemidir. Venedik dönemin Akdeniz'deki bir nevi Rusya'sı, Amerika'sı öyle düşün, güç. Onlarla 16 yıl mücadele ediyoruz. Mücadeleler sonucunda bakın, mücadele etmekle kalmıyoruz. Onlardan Limni, Midilli, Eğriboz, Gökçeada, Taşoz, Semadirek yani Kuzey Ege adalarının neredeyse hepsini istiyoruz. Ve arkadaşlar Venedik'i barışa zorluyoruz neredeyse. Evet, neredeyse yani değil, Venedik'i barışa zorluyoruz. Hani neredeyse kısmı şuradan geliyor. Dalmaçya kıyılarında, Mora'da yani Yunanistan'ın batı taraflarında artık ve Mora'nın en uç noktasında Venedik'ten aldığımız bazı yerleri geri veriyoruz. Sebebi de şu. Bak sebebi de şu, 16 yıl mücadele ediyoruz adamlarla, kafa tutuyoruz onlara. Sebebi de şu arkadaşlar. Biz onlara Venedik'e ilk defa ÖSYM tarzında söylemek gerekirse imtiyaz veriliyor çünkü. Yani adamların iliğine kadar onları mağlup etmiyoruz. Onurlarını yerle yaksan etmiyoruz. Neden? Onları Haçlı Birliği'nden çekmek istiyoruz çünkü. Yarın bir gün bir şey olursa Haçlılarla ittifak olmasınlar istiyoruz. O yüzden Venediklere imtiyaz veriyoruz. O yüzden bu kadar uzun savaşmamıza rağmen onları komple bitirmiyoruz arkadaşlar. Bu önemlidir. Şimdi Venedik'le yapılan bu mücadelelerden sonra şöyle aşağıya geleyim. 8 numarada ise kronolojik tabloda 8 numaramda bir kardeş kavgası var. 1473 arkadaşlar. Akkoyunlular ile Daha doğrusu Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan ile yapılan bir savaş. Otlukbeli. Otlukbeli Savaşı arkadaşlar. Ben bunlara kardeş kavgası diyorum. Yıldırım Bayezid'le Timur arasındaki savaş gibi. Türklerin savaşı. Kardeş kavgasıdır. Uzun Hasan ve Fatih Sultan Mehmet arasında Fatih Sultan Mehmet Savaşı kazanmıştır. Uzun Hasan'ın hani savaş meydanı Fatih tanıdıktan sonra bilseydim işte seni savaşmazdım, sana boyun eğerdim tarzında şeyler söylediği rivayet edilir ama iş işten geçmiştir. Bu savaştan sonra Akkoyunlar yıkılma evresine girer. Bir Akkoyun hükümdarlığı altında komutan olan Şah İsmail fırsattan yararlanır ve Safavi devletini kurar. Yani bir tehlike geçti, başka bir tehlike başladı. Bu da işte tarihin cilvesi arkadaşlar. Yine bu Otlukbeli'ni savaşını Anadolu siyasi birliği sağlama yönünde de değerlendirebiliriz. Ve onun yine başka bir evresini görüyoruz şimdi. Uzun yıllar boyunca Osmanlı'nın başına bela olan, kendini Türkiye Selçukluların devamı olarak gören kim? Karamanoğlu. Karamanoğlu Beyliği var ya, hatırla Karamanoğlu Beyliği'ni. Karamanoğlu Beyliği yine son verildi. Yine Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılan olayların devamında gördüğümüz bir husustur arkadaşlar. 1475'te akabinde Kırım'ın fethi var. Ama ben bunu biraz önce belirttim. Karadeniz'in Türk Gölü yapılması hususunda önemli bir noktaya tekabül eder arkadaşlar. Şimdi Eflak alındı ya daha önce 1462'de. Romanya parçasının bir kısmı alındı arkadaşlar. Sırada bin şartlar geliştikçe işte ilerleniyor. 1476 yılında Boğdan ele geçiriliyor, fethediliyor arkadaşlar. Ve şimdi dikkat, yıldızlı bilgiler 11 ve 12, iki tane kaldı. Şimdi arkadaşlar 11'de Arnavutluğun alınması var. 11'de Arnavutluğun alınması var. 12'de İtalya seferi var. İtalya seferi diyorum ama İtalya seferinin ilk noktası. Yani Otranto. Otranto'nun alınması var arkadaşlar. Bu arada hemen ek bir bilgi daha geçiyorum. Otranto'nu alanla Kırım'ı alan kişi donanmayla Gedik Ahmet Paşa'dır. Bu da yine ek bir bilgi olarak burada bulunsun. Şimdi arkadaşlar Arnavutluk Seferi, Fatih yazıyorum buraya. Artı koyuyorum. Fatih'in başında olduğu son seferdir. İtalya seferi ise, yani Otranto'nun alınması ise Fatih döneminin son seferidir. Yani Fatih katılmamıştır. Dikkat. 11 ile 12'ye dikkat. Arnavutluk seferine bizzat Fatih önderlik ediyor. İtalya seferinin ilk başında donanma savaşının olarak geçiyor zaten. Orada Fatih Sultan Mehmet yok. Zaten adam İtalya seferine çıkacakken kafayı Roma'ya almaya koymuş ki alırdı.
Bana kalırsa. Önce Belgrad alır, oradan İtalya'ya doğru koşardı Fatih Sultan Mehmet Han. Ama işte tarih nasip etmedi, kader nasip etmedi. Artık zehirlendi mi öldü mü bunu bilmiyoruz. Ve Fatih Sultan Mehmet videosunu burada bitiriyoruz. Aşağı yukarı 10 dakika oldu. 10 dakikada Fatih Sultan Mehmet dönemini halletmiş olduk arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu konseptimizi de sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.